Radisson Blu Mount Erciyes Otel'de gerçekleştirilen basın toplantısında konuşan ve binanın 6 ay içerisinde tamamlandığını söyleyen Artaş İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Çetinsaya otel hakkında bilgiler verdi. Çetinsaya, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın Kayseri'ye çok büyük hizmetleri olduğunu, Kayseri'nin iftiharı olduğunu belirtti.
İnanır mısınız 8 saat değil ama 12 saat, 18 saat dün geceden beri, dünden beri uyunmadı burada. Şu gördüğünüz alana 2 gün önce geldiğinizde bunun açılışı daha önceki gelenler de bu sürede yetişmeyeceğini söylediler ama bizim yüzümüze söylemediler. Demediler.
Diyemediler.
Diyemediler diyelim.
Bravo.
Burada çok büyük emek var. Buranın en büyük emektarlarından Cahit Bey, Cahit Cıngıl kardeşim, bütün bu tesislerin genel müdürü. Sizler rahat edin. Burada kayakta kayak bilen kardeşlerim güzel kaysın diye gece sabaha kadar kar yapan makinalar, kar yol açan makinalar, benzeri makinalar, bu hiçbir Türkiye'de olmayan tesisler burada var. Biz de Sayın Bakanımızın da Büyükşehir Belediye Başkanlarımızın da istekleriyle burada Allah bize bir arsa nasip etti. Burada geçen ufak bir başlangıç yaptık ama yapamadık, devam edemedik. Mayıs ayından bugüne kadar, yani 5. aydan bugüne kadar süre içerisinde burası tamamlandı. 14.000 metrekaredir. Şu gördüğünüz bu taraftaki bölüm, sol taraftaki bölüm 30-60 odalı bir otel bölümüdür. Ama bu alanlar günübirlik alanlardır. Erciyes'te yüzme havuzu olan yer. Erciyes'te artı 40 derece sıcak suda dışarıda jacuzzi'si olan yüzme havuzu var. 40 derece sıcaklığı var suyun. Karşında dağda kar yağıyor. Sen 40 derece havuzun içinde Erciyes'i seyrediyorsun. Bambaşka bir şey. Burada mimari projede Sabri kardeşimin kaymasını bildiği için Sabri yurt dışında da çok kayak merkezlerine gidiyor. Onları da bilgileriyle, tecrübeleriyle buraya getirdi. Biz 2-3 aylık bir otel yapmamak için çalışıyoruz. Eğer bu kayak merkezinin arkasından burayla ilgili bir potansiyel, burayla ilgili bir sıcak su çıkma meseleleri olursa burada bir detoks merkezi yapmak istiyoruz. Burada bir spa merkezimiz var. Burayı 12 ay çalıştırmayı arzu ediyoruz. Olursa bakalım kısmet olacak.
Başkan Büyükkılıç da Kayseri'nin sevdalısı AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Yerel Yönetimler Başkanı Mehmet Özhaseki ve hayırsever iş adamı Süleyman Çetinsaya'ya teşekkür ederek Kayseri'mizi çok seviyoruz, Cenab-ı Allah bu güzellikleri elimizden almasın dedi.
Kayserili olmak ayrıcalık, Kayseri'yi sevmek ayrı bir güzellik. Bu anlayış içerisinde biz Kayserimizi çok seviyoruz. Cenab-ı Allah bu güzellikleri de elimizden almasın diye dua ve temennide bulunuyoruz. 3 gün önce bir etkinlik vesilesiyle buradan geçerken aynen Recep Arifoğlu Bey'e dedim ki hakikaten siz cumartesi gününe burayı yetiştirecek misiniz? Tamamlanacak mı dedim. O manada suçlulardan birisi benim yani. O da dedi ki evet dedi, Süleyman Bey böyle istiyorsa bu iş tamam. Aksine bir söz sarf edilmez, gereği yapılır dedi. Ve hakikaten bugün geldik gördük ki gereği yapılmış. Ben burada fedakarca çalışan her kademedeki emekçi kardeşlerimin her birine ayrı ayrı huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Onları tebrik ediyorum, kutluyorum.
Başkan Büyükkılıç, Erciyes'te mekanik tesis sayısının 19'a yükseltildiğini, pist sayısının 34'ten 41'e, pist uzunluğunu da 102 kilometreden 112 kilometreye çıkarıldığını, Erciyes'in karının Kayseri'nin kârı olduğunu sözlerine ekledi.
Kayserimizin yüz akı hem hayırseverliğiyle hem yapmış olduğu Kayserimize kazandırmış olduğu eserlerle elbette ki biz kendisine dua ediyoruz ve bu çalışmalarından dolayı tebrik ediyor, teşekkür ediyor. Yetmez diyoruz, devamını da istiyoruz inşallah. Her şeyden önce bu çalışmaları yapar iken Haseki Başkanımıza, Bakanımıza teşekkür ederken kaldığı noktadan devam mantığı içerisinde Erciyes Kayak Merkezimizi Süleyman Bey'in de beklentileri, daha doğrusu buradaki yatırımcıların beklentileri sürecinde gerek yüksek irtifa merkezindeki sportif etkinliklere zemin altlık hazırlayan anlayışımız ile gerekse sıcak su konusundaki devam eden çalışmalarımız ile yayla turizmi mantığı içerisindeki yaklaşımlarımız ile inşallah burayı bir yaşam merkezine dönüştürme yolunda kaygılarımızı sürdürdüğümüzü ifade etmek isterim.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimler Başkanı Mehmet Özhaseki de kadim kent Kayseri'de değişik medeniyetlerin, kavimlerin yaşadığını vurgulayarak Kayseri'nin ve Erciyes Dağı'nın geçmişten bugünlere gelişini anlattı.
Erkan Mumcu Bey Turizm Bakanımızdı. Bir proje hazırlattık. Erciyes'e davet ettik. 100 metre kadar aşağıda bir sunum yaptık. O zamanki mimar arkadaşlarımız da süslü bir şekilde bütün duvarları boyamışlar. Erciyes'te kayak merkezi yapıyoruz diye de heveslendik, ortaya çıktık. Belediye başkanı bilir mi? Bilmez. Bilenlerle çalışır. Ben raylı sistemden ne anlarım? Raylı sistemi bilenlerle çalışıyorum. Stat'tan ne anlarım? Onu bilen, yapanlarla çalışıyorum. Kayak merkezine de baktı Erkan Bey. Ya tamam başkanım dedi. Hayırlı olsun dedi. Sen yap dedi. Allah razı olsun. O da bana itimat ettiği için böyle söyledi. Erkan Mumcu Bey'in bakanlık dönemi.
Ama orada şöyle ufak boylu bir arkadaş geldi. Dedi ki bir dakika dedi. Ya Sayın Başkanım dedi, bu dedi proje dedi kayak merkezi projesi değil ama dedi. Ne projesi dedim. Bu bir peyzaj projesi olmuş dedi. Kayak merkezi böyle olmaz dedi. Ya ben ne bileyim kayak merkezi nasıl olur? Bir taraftan çocuğun söylediği mantıklı şeyler var ama bir taraftan da işime taş koydu, canım sıkılıyor. Sen nereden çıktın oğlum falan diyesim geliyor içimden. Görmediğimde bir adam. Sonra Erkan Bey'e dedim ki müsaade ederseniz biz kendi içimizde bir daha bakalım da. Allah razı olsun itimat ettiniz bize. İstediğinde yap diyorsunuz. Tamam ben de hiç değilse burada dedim. İstediğimi yapayım. Biz size gelelim yeniden. Sonra Bakan Bey'e gönderdik. O arkadaşa dedim ki arkadaş sen kimsin, kendini bize anlat bakayım, tanıt bakayım. Ben dedi Mehmet dedi Eğlencelioğlu. Innsbruck'ta doğdum büyüdüm. Annem babam oraya işçi olarak gitmişler. Kayakçıyım, milli kayakçıyım. Vallahi oralarda geçti ömrüm dedi. Ben kayak merkezlerini bilirim. Bu kayak merkezi projesi değil dedi. E peki nasıl edeceğiz? Sizi götüreyim bir görün oraya dedi. Arkadaşlarımızla gittik Innsbruck'a. Çevresindeki Alpler'deki kayak merkezlerini gezdik. Hakikaten kayak merkezi başka bir şey. Şimdi burada Türkiye'de bazı arkadaşlar dağın üstüne bir tane teleferik yapıyorlar. Bir de pist oluyor. 1-2 kilometre oradan kayıp geliyorlar ya. Aynı yerden akşama kadar çocuk gibi kayıp kayıp geliyorlar. Adına da kayak merkezi diyorlar. 2002'ye 2003'e kadar ben de öyle zannediyordum. Bilmiyordum ki çünkü. Görünce farklı bir şey olduğunu anladık. Daha sonra Kayseri'de o kadar çok itiraz oldu ki. Allah'ın dağına ne parası dökecek, ne oluyor falan diyenler. Şimdi inşallah gezip şuraları görünce utanıyorlardır onlar. Eğer yüzleri varsa biraz. O ekibin tamamını topladım, Alplere götürdüm. 3-4 gün dağlarda gezdirdim. Innsbruck'taki turizm müdürü bize bir briefing verdi. Verdiği briefingde akşam dedi ki, bizim bu çevrenin, Tirol bölgesinin, Alplerin toplam turizmden elde ettiğimiz ciro 7 milyar avro. Ne kadar kârdır diye sorduk. %50'dir hizmet sektöründe dedi. Allah Allah. Şimdi 3,5 milyar avro kar var ortada. Sadece kayaktan. Dedim ki bir dakika bekler misin? Sahneye çıktım arkadaşın yanına. Binlerce yıldır şehriz. Adımız turizm şehri, pardon ticaret şehri, sanayi şehri. Güzel de bizim ihracattan elde ettiğimiz rakam o zaman 1,5 milyar dolardı. %20 para kazansa 300 milyon dolar kazanır. Bir de akıllıyız, Kayseriliyiz diye geçiniyoruz. 300 milyon dolar kazandığımız paranın tamamı bu ihracattan, dışarıdan. Ama adam yediriyor, içiriyor, gezdiriyor, kaydırıyor falan filan neyse 3,5 milyar avro kazanıyor.
Aradaki farkı anladınız mı dedim arkadaşlar. İtiraz edenler de götürmüştüm. Ticaret odası, sanayi odası, gazeteciler. Sonra geldik buraya, işe başladım. Neredeyse 20 yıl geçiyor. Bu 20 yıl sonra geldiğimiz noktada burası. Önce işin altyapısıyla başladık. Çok şükür su, kanal, doğalgaz, elektrik hepsini getirdik buraya. Yollar gördüğünüz gibi. Belediye olarak ta buraya kadar getirdik yolları şehirden.
Kayseri Valisi Şehmuz Günaydın ise Türkiye'de turizmin 12 aya yayılacağını, en önemli merkezlerden birinin Kayseri olduğunu, Büyükşehir Belediyesi'nin devam ettirdiği yüksek irtifa kampı tamamlandığında bu otellerin yazında boş kalmayacağını, yapılan yatırımların daha verimli olacağını vurguladı.
Az önce Sayın Bakanımız anlattı Erciyes'in hikayesini. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ben daha önce Kastamonu ve Isparta valiliklerinde bulundum. Oralarda da kayak merkezi var. Tabii ki Erciyes'te yapılan sadece ülkemizin değil, dünyanın en önemli kayak merkezlerinden bir tanesi. Her yerde turizm yatırımcıları, turizme gönül verenler şöyle bir ifade kullanırlar. Ya bu bölgede turizmi 12 aya çıkartırsak işte şöyle olacak, böyle olacak. Birçok yeri biliyorum. Turizmle uğraşan yakınlarım var. Turizmcileri, yatırımcıları çok yakından tanıyorum. İnanın Türkiye'de turizmin 12 aya yayılacağı en önemli merkezlerden bir tanesi Kayseri. Ve Kayseri'de şu anda Büyükşehir Belediye'mizin devam ettirdiği yüksek irtifa kampı tamamlandığı zaman inşallah bu oteller yazında boş kalmayacak. Yapılan yatırım daha verimli olacak, daha rentable olacak. Çünkü otelcilikte sahip olduğunuz personeli elinizde tutmanız için, örneğin yaz oteliyseniz, kışında bunların bir yere gitmemesi için, bunları kaybetmemeniz için çok büyük uğraş veriyorsunuz. Ekonomik olarak size yük getiriyor, verimliliğinizi, karlılığınızı bir nebze aşağı çekiyor. Ama kış otelleri olduğu takdirde, bir de kış oteliniz olduğu zaman siz bu konuda daha avantajlı bir konuma geliyorsunuz. Yetişmiş elemanlarınızı kaybetme korkusuyla karşı karşıya kalmıyorsunuz. İşte inşallah Erciyes'imizde şu anda 7 tane daha turizm belgeli yatırımımız devam ediyor. Bunların ne kadar önemli olduğunu şöyle bir rakamla anlatayım. Şu anda bizim Erciyes'te bu otelimiz hariç turizm belgeli 665 yatağımız var. Şimdi bu otelimiz hariç şu anda yatırımı devam eden, inşallah bir yıl içerisinde tamamlanacak 1095 yataklı 7 tane yatırımımız var. Bunlar tamamlandığı zaman nereden nereye geldiğimiz çok net bir şekilde görülecek.